Zamanı geldi beyler.
Neyin zamanı?
Sözünüzü tutmanın. Ben anlamam abi. Söz verdiniz. Bak özellikle sen Kerem. Ben yapacağım dedin.
İşte ama şimdi artık evli barklı adamım. O yüzden bana yakışmaz. Volkan halletsin.
Bir dakika ya. Bir dakika. Doğru mu duydum? Yani sen şimdi benim başım bağlı. Ben yapamam mı diyorsun?
Yok, sadece ondan değil. Komik geliyor bana bunlar. Çocukça geliyor. Büyüdük artık değil mi?
Evet abi ya, büyüdük artık yani olgunlaştık bro. Bak bu kadar insan bizim için çalışıyor abi. Ne bileyim şimdi bekarlığa veda partisi falan biraz garip mi?
Evet, aynen. Şimdi bak bir etrafına. İnsanlar evine ekmek götürmeye çalışıyor. Rızkını buradan çıkarıyor. Bunun ağırlığı bizi büyüttü. Yanlış mıyım?
Doğru.
Artık öyle alemmiş, ortammış, çıtır, hatun bunlar hashtagimiz değil. Mesai, toplantı, briefing bunlar.
Hashtag alın teri.
Hı?
Ulan sizi tanımasam inanacağım da. Yok abi yok. Bir kere her şeyi geçtim, söz verdiniz bana. Yoksa siz hatunlardan falan mı korkuyorsunuz? Kabul edin abi. O hayat dolu iki genç playboy öldü deyin. Hanımcılık kazandı deyin. Canımı yiyin.
Yani ne alakası var ya Kerem?
Tamam, sen de şimdi benim dramama kontratak yapıyorsun. İyi, tamam, yaparız, hallederiz bir şeyler. Bizim hadi bugün çok toplantımız var, yoğunuz biz. Senin de kalbini kırmak istemedik brocum, tamam. Bir şekilde hallederiz o senin işin.
Heh işte tamamdır. Ben kaçtım o zaman. Haber bekliyorum.
Hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Abi o partileri düşünüyorum da. O partilerin çeyreğini yapsak şu anda. Bizim kızlar gözlerimize boncuk takar, peluş bebek gibi dolaştırırlar yanında. Mete beni arayıp duruyor ya ne yaptınız diye.
Of, başlayacağım bunun da işine. Üf. Çağıralım gelsin konuşalım, olmaz diyelim.
Salalım gitsin diyorsun.
Aynen, mesaj atıyorum şimdi.
Mesaj atma ya şimdi eski sevgilinden ayrıldığı gibi daha samimi olsun.
İşte çağırıyorum buraya.
Keşke dışarıda bir yerde buluşsaydık abi ya. Vallahi sıkıldım, bütün gün şirketteyiz.
Bırakın ya. Hanımlardan korktuğumuzdan demiyorsunuz da.
Mete, bak daha fazla uzatmadan direkt konuya gireceğim. Beni azat edeceksin. Ben artık evli bir adamım. Ve bu işlerle evli bir adamın işi olmaz. Sana şöyle helalinden bekar bir arkadaş bulalım mesela.
Olmaz brocum olmaz. Benim hayatımda Gonca faktörü varken ben o partiye geçerken bile uğrayamam.
Ulan o zaman ne demeye bana... Ulan o zaman ne demeye bana büyük büyük sözler verdiniz?
Mete delirtme beni. Sana ne sözü vermişiz biz?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Ne diyor oğlum bu? Uydurma oğlum. Ne dedik sana?
Ben hatırlatayım kardeşim size. Yıllar önce üçümüz de bu alemlerin kızlı delikanlılarıydık. Doğru mu? Siz kendi aranızda evlenmeyeceğiz diye birbirinize söz verdiniz. Sonra işin içine beni de kattınız.
Evet ya. Ulan hatırladım be. Ulan ne günlerdi. Hatta iddiaya girmiştik aramızda.
Ha işte. Önce kim evleniyorsa ceza olarak diğerlerinin bekarlığa veda partisini yapacaktı. Önce sen evlendin oğlum.
Otomatik olarak o zaman ben boşa çıkıyorum abi. Ben bekarım. Allah Allah oğlum niye beni gerdin boş boşuna?
Ulan bir...
Alo.
Canım, nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi. Harıl harıl çalışıyoruz.
Ha iyi, iyi, iyi sevgilim. İyi benim sevgi pıtırcığım. İyi, kolay gelsin o zaman sana. Öpüyorum ben.
Ben de.
Ben de ne?
Ben de seni öpüyorum.
Ben de seni kim?
Ben de seni öpüyorum sevgili Pıtırcığım.
Ha. İyi o zaman, hadi görüşürüz.
Tamam. Teşekkürler bebe.
Hadi canım sen borçları falan topla hadi.
Uf, Kerem ben yine ısınmaya başladım bro.
Fark ettim. Ne o?
Gonca! Gonca! Durun! Gonca geliyor! Gonca geliyor! 500 metre kalmış. Son 480 metre. Kapatın!
Bir sakin ol.
Müziği kapatın!
Kardeşim bir kendine gelir misin? Böyle bir şey şimdi şakası olmaz.
Şaka maka değil baksana!
Nasıl geliyor mu gerçekten Gonca?
Evet abi 350 metre diyor, yürüyorlar şu an.
Bir dakika, Gonca geliyorsa kesin Ayşe de gel. <gasps> Kırmızı alarm! Kırmızı alarm! Herkes içeri! Hadi hadi hadi! Hadi hadi! Hadi! Ulan kime diyorum? Terk et lan burayı! Hadi!
Hadi hadi hadi. Gonca bir dur.
Kız emin misin? Vallahi bak buradan geri dönebiliriz.
Kızım eminim diyorum, altıncı his diyorum, hissediyorum bir şeyler diyorum ya.
Ya Allah boşu boşuna geldik. Rezil olduğumuzda kalacağız. Hadi dönelim.
Rezil olmaya razıyım ben. İnşallah rezil oluruz ama rezil olmayacağız bence. Hadi gel. Hadi.
Ay hadi bari gidelim.
Şurada iki yetişkin adam, iki başı bağlı yetişkin adam oturup işine çalışamaz mı? Ha? Kafası dağılsın diye iki el şurada maç oynayamaz mı ha? Çok mu bunlar bize? Biz sizi niye aramadık? Niye sormadık? Neredesiniz, ne yapıyorsunuz diye niye sormadık? Neden? Çünkü biz size güveniyoruz. Aşk güven ister. Aşk emek ister. Aşk başka şeyler de ister ama neyse tamam ona şimdi girmeyeyim.
Özür dilerim sevgi pıtırcığım ya.
Bir daha olmasın.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Ay Volkan Bey basıldık. Gonca!
Allah'ım ne olur tahmin ettiğim gibi olmasın ya.
Ya! Volkan!
Ne oldu? Ne, orada insanlar mı var?
Evet.
Memur Bey şikayetçiyim, evime birileri gizlice girmiş.
Evet, bu gerçekten bir suç artık.
Hoş geldin Kerem Yiğiter.
Güzelim, gerçekten göründüğü gibi değil. Açıklasak mı?
Hapı yuttun Mete. Kerem Volkan bayıldı. Maket konuştu Kerem. Hapı yuttun diyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?